Kayseriolay.com, Kayseri'nin haber merkezi.
Özellikle Afgan grubundan çobanlık için çok sayıda müracaatın oldu. Hatta ve hatta Afganlar olmasa çobanlığın artık neredeyse rafa kalkacak gibi bir pozisyon hal aldığı konuşuluyor.
Zaten şu anda yani ben de biliyorum, herkes de biliyor. Suriyelilerden Afganlılar. Yani tarımda istihdam ettiğimiz insanlar. Niye? Ya adam gelmiş, yani onlar da gerçi uyandılar. Kendi aralarında WhatsApp grubu kurmuşlar. Adam ben 20 lira veriyorum. Konya'daki arkadaşı diyor ki ben diyor burada 30 liraya çalışıyorum, sen buraya gel diyor. Adam gece bırakıp gidiyor. Bir sözleşmemiz yok.
Bir de sahili öğrenirlerse zaten.
Evet, bir sözleşmemiz yok. Elimizde bir adamın kimliği yok, bir şey yok. Böyle de yaşayan çok, böyle de olaylar çok ama şu anda hayvancılık ve tarımda, sulamada %90'ı onlarda. Yerli çoban bulma şansımız yok.
Evet.
50 lira da versek, 100 lira da versek yerli çoban çalıştırma şansımız yok.
Niye yok? Yani insanlar çok mu ferahladı, refaha kavuştu?
Ya bir yani sigortasını yatırak diyorum. Ben şahsen diyorum ki arkadaş gelin çalışın. Yani 20 lira aylık sigortanızı da yatırak diyorum. Gene gelmiyor adam. Adam diyor ki işte diyor ben diyor yani çobanlık yaparsam gençler özellikle ben diyor mesela bir yerde hayvana baksam ben evlenecek olsam bir an kız gelmiyor diyor. Bir de bu sıkıntı var.
Evet, son dönemde bu.
Ya köyde çiftçilik yapıyor. 100 tane 200 tane hayvanımız var. 1000 dönüm arazimiz var. Buradaki asgari ücretlinin 5 katı para kazanarak kazanıyor da yeri geldiği zaman.
Allah bereket versin.
Ama çiftçi çocuğuna veremiyor. Diyor ki ben diyor işte şehirde oturayım. Sabahına kocam işe gitsin. Akşamının evine gelsin. Benim ne işim var köyde diyor. Böyle de durumlar var. Gerçekten bundan da sıkıntı yaşıyoruz yani.
Evet.
Ya eski Allah'a şükür köylerimiz eskisi gibi bir harabe evler yok. Herkesin evinde televizyonu var, interneti var, cep telefonu var, buzdolabı var, çamaşır makinesi var.
Doğalgaz var artık. Doğalgaz var.
Lüks evlerdeyiz yani. Ya hanımlar ahıra da girmez, samanlığa da girmez. Ama
Mahsemine kadar doğalgaz gitti başkanım.
yani peyderpey köylerimizde de var.
Yani
Ama böyle bir mantık da var. Ben diyor köyse gitmem de işte birine dümür gitsem oğlum ne iş yapıyor? Çiftçi. Tamam. Kız yok. Besici. Kız yok. Çiftçinin çocuğuna kız ama rahat ya, ahıra girmeyecek, inek sağmayacak.
gelinleri mi dışarıdan alsak acaba Suriye'den falan?
Vallahi bilmiyorum.
<laughs> Yani şuraya gidiyor.
Ya böyle birkaç arkadaşım var. Gerçekten durumları da iyi. Ya bana diyor ki işte başkanım işte oğlana verecek. Ya oğlunu da biliyorum.
Ha.
Pırıl pırıl çocuk. Ama gel gelelim. Yani bu işleri yapan insanlar biraz bu işlerde zorlanıyor.
Evet.
Şehirde bir sigortalı iş olsun. Asgari ücretine çalışsın. İşte akşam evine gelsin. Ya halbuki köyde yani bildiğim arkadaşların çocukları 4 tane asgari ücretten daha fazla kazananlar var ama maalesef böyle de bir durum var yani köylerde.
Sürekli evde. Evet.
Çoban sıkıntılı. Doğru.
Yani bazı arkadaşların çobanlar da kaçıyor. Adam kendi görüyor 3-5 gün, bir ay, 15 gün tekrar buluyor. Yani bir sistemde sıkıntı var. Yani devlet de bir zaman işte bu sürü yönetimi diye bir kurs açtı. İnsanlar kursa gitti. Oradan da bak destek de veriyor devlet.
Çobanlık eğitimi.
Çobanlık eğitimi aldılar. Devletimiz de destek veriyor. Ya Bağkur'unu da yatırabiliyor. Çalıştırdığı adam da yatırır. Mesela adam diyor ki bana diyor bir tane düzgün çoban olsun. Ben sigortasını da yatırayım. Telefonun kontrolünü de alayım diyor.
Evet.
Üç öğün yemeğini de vereyim. Zaten üç öğün yemeğini veriyor çobanların. Telefonun kontrolünü de alıyor ama bazen gene de çoban elimizde tutamıyor.
Doğru.
Sıkıntı çoban yani.
Kayseriolay.com, Kayseri'nin haber merkezi.